Selam dostlar, ben Bay Tilki. Bugün karnım çok acıktı. Bu yüzden gece dönercisi açıyoruz. Hadi bakalım. Evet dostlar, dükkanım burası. Sizce de çok işlek bir yere kurmamış mıyım? Evet, kesinlikle öyle. Şimdi dükkanımıza gidiyoruz. Açılış yapıyoruz. Şimdiden tilki dostlara hayırlı uğurlu olsun. Sanırım belalı ve garip tipler varmış. Onlara dikkat edeceğiz. Onlara döner vermeyeceğiz. Turn on the grill. Ocağı yakacağız. Evet, grill'i açtım. Open the kiosk. Kiosk. Şimdi de kepenkleri açtık, camları açtık ve satışa başlayacağız. Kuralları okumamı istiyor. Hemen okuyayım. Gece vardiyasına hoş geldin. Sakin kal ve kuralları takip et. Eğer gülen, gülümseyen müşteriler geliyorsa soda ver. Tanış falan filan diyor. Her cuma saat ikide sürücüsüz bir araba ayrılırmış. Garip seslere ve insanlara, anomalilere et vermeyeceğiz. Servis yapmayacağız. Ve evet, müşterimiz gelmiş. Hoş geldiniz beyefendi. Hızlı ol diyor. No grill, no onions. Pekala, yüz elli dolara şu an siparişini yapacağım. Evet, lavaşla başlayalım. Lavaşımı aldım. Taze taze lavaşım yeni çıktı. Tilki unlu mamulleri, et sos. Evet, burada güzel bir sosumuz var. Hemen lavaşa yayıyorum. Evet, çok lezzetli olacak. Biz bu işi dün yapmadık. Ben doğduğumdan beri dönerciyim. Evet, et eklemem lazım. Dönerimiz de burada. Türk usulü döner. Astık dönerimizi. Çok lezzetli sebzeli döner yapıyoruz. Bu gece eve giden, işten çıkan herkesi doyuracağım. Evet, etimi koydum, dürümü sardım. Şimdi sardım. Evet, give verdim. Böyle devam et. İyi diyor müşteri. Teşekkür ederim efendim. Her zaman bekleriz. Tilki kafe burası. Dünyanın en güzel dönercisi. Ödeme mi almam lazım? Niye bekliyorsun? Bu arkadan gelen kim ya? Sallana sallana geliyor. Bana bir tane büyük şavarma ver diyor. Ama gördüğünüz gibi hali hal değil bu adamın. Çok açmış. Bir tane bedava istiyor. Sıra sonrakinde öderim diyor. Evet, bunu suratına kapatıyoruz çünkü hali tavırını hiç beğenmedim dostum. Ben buna yemek falan vermeyeceğim. Ben buna döner vermeyeceğim. Dönerim değerlidir. Öyle herkese vermem. Tehditlerde bulunuyor şu an bize ama bize sökmez. Tilkiyi kandıramazsın. Tamam, bence açalım. E bu abi hala burada. Bu abi niye gitmiyor? Evet, geçmiş olsun. Bu abi baga soktuk büyük ihtimal. Abi ben sana verdim dönerini ya. Beğenmedin mi? Allah Allah. Neyse, sağlık olsun. Evet, yeni müşterimiz geldi. Aa, kayboldu. Kaybolması iyi. Bir şavarma lütfen. Hemen veriyorum. Neli olsun? Her şeyden olsun. Tamamdır. Mükemmel kokuyor dedi. Hemen hazırlayalım o zaman ablaya.
Yoğurdunu koyuyorum, salatasını koyuyorum, peynirini koyuyorum. Tam bir şavarma döneri. Taze taze, sıcak sıcak. Eve kimse aç gidip de yatmayacak. Şimdi rolleyelim. Dürümümüzü sardık ve verdim. İşte siparişiniz. Afiyet olsun, yine bekleriz efendim. Her zamanki gibi lezzetli. Tabii ya, biliyorum. Değil. Bildiğim şeyleri söylemeyin. Sıradaki müşterimizi bekliyoruz. Bakalım. Ah lan bu ne? Bu da ne? Arkada bir şey çıkmış. Ekran bir gitti geldi, sallandı. Allah Allah. Bundan korkmalı mıyım? Tedbir almalı mıyım? Bilmiyorum, emin değilim. Dışarıda yamuk yumuk bir şey olmuyor değil mi? Bir gariplik yok dışarıda. Bakalım şöyle bir hava alalım ya. Abi gene zombi adam geliyor ya. Ben zombi adamı sipariş vermek istemiyorum. O ışıkları da kapatıp açabiliyoruz. Sıkıntı. Işıkları kapatmam ben asla. Işık, yani ışıkta kalmak bizim için önemli şu noktada bence. Bu arada dükkanımıza herkesi bekleriz. Siz de gelin. Hıyya, bir şavarma. yüz elli dedik. Verdi yüz elli. Ya bu adam biraz sanırım hmm, bir şeyler içmiş. Yani bir şeyler içmişten kastım arkadaşlar. Meyve suyu içmiş ya. Biraz ayakta duramıyorum. Ama şüphelenmedim. Ben bu abiye döner vereceğim. Sanki bir şavarma yese kendine gelecekmiş gibi duruyor bence. Hoppa, dürümü yapıyorum. Çocuk adam, acı ister misin? Buyurun. İşte burada. Afiyet olsun. Gerçek gücü hissediyorum diyor ama bu gittikçe çıkıyor, ortaya çıkıyor. Aa, kayboldu. Dayı ne yaptın? Bu niye ortaya çıkıyor ya? İyice büyüdü baksanıza. Tipi bozuk bir şey çıkıyor buradan. Yani bizim mekanda haşere ve böcek bu kadar çok olduğunu bilseydim ilaçlama çağırırdım ama bu kadar büyüğüne de ne yapacaklar bilmiyorum açıkçası. Aşağı var mı? And sonra two, the. Batırma diyor. Başka bir şey istediğini soruyoruz. Şavarma ve soda istedi. Hemen geliyor efendim. Çok açmış. Soda elli, totalde iki yüz. yüz elli dolar şavarma, iki yüz elli dolar da soda veriyoruz. Hemen başlayalım. Evet, maalesef dönerimiz bitti. Şimdi bunu çeviriyorum, döndürüyorum. Dürüm yaptım. Şimdi sodasını veriyorum. Dolapta görmüş olduğunuz gibi buz gibi gazlı sodalarımız var. Şu an soda almaya çalışıyorum. Alamadım. Ha, almışım soda. Burada burada. Tamam, veriyorum. Giyim. Yani bir şeyler zırvalıyorlar. Hiçbir önemi yok. Bu arkadaki şey daha fazla çıkmasın lütfen. Yanlış kişilere, anomali insanlara, uzaylılara satış yapmamam lazım ama hala bir gariplik sezmiyorum. Bence gayet güzel, normal insanlar. Vay amcam benim, amcam dedim. Hoş geldin. Bir şavarma bir döner hemen sana da hazırlıyorum. Yağlı olmasın dedi. Doktoru tavsiye etmiyormuş. Hemen yapıyoruz.
Aa, dönerimiz bitmişti. Tilki usta, tilki usta. Döner kes orada. Hemen geliyor efendim. Sıcacık etler. Umarım bu etler bu yaratığın eti değildir. Bunu da hazırladık. Amcamın belki de yiyeceği en güzel yemeklerden biri olabilir. Afiyet olsun amca. Uygulamada bizi puanlamayı unutma. beş puan ver, beş. Hıp ne ya? Ilık diyor. Hala sıcak diyor neredeyse. Evet. Arkada bir gelişme yok. Yaratık hala sabit. Çok fazla yükseldiğini söyleyemem. Güzel para biriktirdik. Eğer servis yapmıyorsan camları kapat. Normal müşterilere şeyi kapatma gibi hata yapma diyor. Anomali müşterilere servis yapmayacağız. Evet. Gece görüşü korkutucuymuş. Hiç korkutucu olmasın. Bizde çok güvendesiniz efendim. Burada asla anomali yaratıkları, sıkıntılı şeyler olmaz. Her şey olması gerektiği gibidir bugün burada. Güvendesiniz yani. Doğru adres. Hoppa. Çok da hızlı çalışırım yani. Ölmek gibi, ölmek gibi olmasın. Hala sıcak diyor, evet. Şimdi gölgeler daha çok daha kötü gözükmüyor dedi. Allah Allah abi niye öyle diyorsun ya? Şu an zaten karanlık köründesin, ne gölgesi? Bir sallantılar oluyor, bir şeyler oluyor. Yaratık abi artık neyse sen çıkmıyorsun değil mi oradan? Kal olduğun yerde. Bir kameramıza bakalım, şurada kameramız var. Ana tipimize bakın. Kendimizi görebiliyoruz. Arkada dolanan birisi yok derken birileri geldi. Efendim hoş geldiniz. Az önce ne oldu o kızın birisinin kafası bir gitti geldi. İki kişiler fakat tek bir şavarma istiyorlar. Ve ikisi tek bir şavarma istiyor. Bunların kafasına ne oluyor görüyor musunuz? Paylaşacağız diyor. Her şeyi paylaşırız diyor. Açlığı da diyor. Açlığı maçlığı paylaşırsanız ben sizden çok korkarım. Zaten kafanızda üç yüz altmış beş derece dönüyor. Ben ben bunlara şavarma hazırlamak istemiyorum arkadaşlar. Close. Kepenki suratlarını kapattım. Doğru yaptığımı düşünüyorum. Kameradan izleyelim bakalım. Ben de Bay Tilki'ysem ayrılmayacağız, ayrılmayız, hala içerideyiz falan filan diyorlar. Tamam, doğru yaptık. Onlar insan değildi. Gerçekten de yaratıklardı. Onları göndererek iyi yaptık. Kendimi tebrik ediyorum. Yani kolladık bugün de bir tarafımızı. Tebrikler. Devam edelim.
Çok korkunçtu ama bunu zor atlattım. Bunu zor atlattım. Evet, yaratığın uzamamasına, uzamasına engel olduk. Oradan çıkarsa başımıza çok bela alırız. Dostlar. Abla hoş geldin ama gözlerinde sanki bir sıkıntı var gibi. Niye öyle bembeyaz? Gözünün akı, akı pürüne karışmış. Bugün yemek yapamamış. Ee, çocukları için şavarma istiyor. Ama Allah aşkına doğru söyleyin. Tilki dostlar. Siz gözünün sadece akı olan bir insana döner verir miydiniz? Göz bebeği yok. Yutmuş. Zombi bu. Zombi teyzeye yemek yok. Hoşça kal. Muhteşem çocuklar beslenemedi falan filan. Gitmiyor da falan derken gitti tam. Kurtulduk ya, iyi iyi. Anomalileri tespit ediyorum. Edebiliyorum. Ama gerçekten de insan değildi o ya. Hani şöyle bir aklı selim bir şekilde düşünsem bile o gözler falan normal değil. Ha. Mesela şu abiye bak. Mükemmel bir abi. Sıradan bir tane düzelim. Ekstra bir şey ister misin? Hayır, hızlı olsun diyor. Tamam, bir tane sana dürüm hazırlıyorum. Gayet normal, sempatik, tatlı bir mahalle abisi geldi. Hemen ona bir şavarma dürüm hazırlayalım. En lezzetlisinden. Çok hızlı hazırladım. Hemen dürüm yapıyorum. Veriyorum. Abi az önce gelen çift başlıları ve teyzeyi gördün değil mi? Görmediysen veya gördüysen topuklayarak eve doğru kaç. Arkana bile bakma. Bir dışarı bakmak istiyorum. Oo, havada buz gibi. Evet, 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 evet. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Videoların devamı geliyor. Merhabalar abi, şavarma lütfen. yüz elli lira sadece hanımefendi, o kadar, başka bir şey değil. Evet harika, teşekkürler. Mükemmel kokuyor. Şimdi bu hanımefendiyi incelediğimizde bir sorun olmadığını görmekteyim. Gözleri, göz bebekleri yerinde. Kafası üç yüz altmış beş derece dönmüyor. Ve olduğu yerde duruyor. Sadece dönerini bekliyor. O yüzden buna da döner hazırlayacağım. Umarım hata yapmıyorumdur ama benim sez- sezgilerim güçlüdür. Bu işte bir iş olmadığını düşünüyorum. O yüzden hazırlıyorum. Efendim hemen geliyor. Dünyanın en hızlı dönercisi benim. Dönerimiz yine bitti ya kasede. Onu dolduralım. Evet, afiyet olsun, siparişiniz işte. Harika. Kesinlikle beni e, doyuracak gibisinden. Ah, hayır, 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 hayır. Yapma dostum, yapma. Bunu kolları çıkmış, uzanıyor. Şunun eline koluna bakın. İçecek dolabına doğru uzandı. Neyse biz döner keselim ya. Hiç umurumuzda değilmiş gibi takılalım. Görmeymişiz gibi yapalım. Görmeymişiz gibi. Evet, işimize devam ediyoruz. Kesinlikle buradan böyle bir şey çıkmıyor, iğrenç bir şey. Ablam hoş geldin. Saçında ne var? Bere mi var? Bere takmışsın. Ee, natkırı kızarmamış. Sodayla birlikte mi dedi? Ana ne dedi unuttum.
Sodayla birlikte bir dürüm istiyor. Grilled, not grilled dedi. Şimdi şey olmayacak. Peynir koyacağız. Salata mı? Ee, sodanı da veriyorum. Evet, elinizi çeker misiniz dolabımdan? Ya ben sodayı niye alamıyorum? Sodayı verir misin? Soda isteyen müşteri var ya. Yaratık abi, elini hiç kolu çek, sodamı alayım ya. Senin yüzünden alamıyorum ya. Tamam, sodayı alamadık, önemli değil. Ben hemen dürüm yapıp ablaya vermek istiyorum ya. Sodayı alamadım, yapamadım. Start with lavaş mı? Aa, bir tane daha yapıyoruz. İki tane istemiş. Hemen yapalım. Sanırım sodayı o yüzden almadı. Sipariş bitmediği için. Sodayı en son alıyoruz. Olabilir. Neden öyle? Biraz mantıksız. Çok anlamadım orası. Neyse. Biz işlet... Ah! Aa, yanıma geldi sandım. Yanıma geldi sandım. Gereksiz. Korkutuyorum şu an size. Gerçekten yanıma geldi sandım. Şerefsiz yaratık. Bir daha almayı deneyim sodayı bakayım. Ha, aldı şimdi, aldı, tamam. Sipariş daha tamamlanmadığı için. Kapatayım dolabı da fazla. Ya biraz daha çıktı bu. İyice uzandı. Yanlış yapıyoruz bir şeyleri. Bunlar anomali büyük ihtimal. Şu müşterileri takip etmem lazım. Baksanıza iyice uzandı. Kafama atlayacak. Hayır. Bu dükkan ikimize dar. Lütfen beni bırak. Abi sallanıyor müşteri o. Tamam, sıradaki müşteriyi dikkatle ve özenle inceliyoruz. Kesinlikle bir şey var mı? İki adet şavarma istedi bu da. Amcam, hastalığın var mıdır? İyi misin? Kötü bir huyun, alışkanlığın bir şeyin var mı? Gayet normal birine benziyorsun. Ben sana hazırlıyorum ya. Ben bu dayıyı hazırlayacağım iki tane. Hemen hızlıca. Sonra olacakları göreceğiz artık. Bilmiyorum ne olacak. Yaşayacağız mı? Kaçacağız mı? Korkuyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Eğer başıma bir şey gelirse beni mağaramda bulabilirsiniz. Tilki mağaram, yeni taşındım. Çok güzel bir yerdir. Orada bulursunuz beni herhalde. Kaçarım büyük ihtimal. Ya niye tek tek veriyorum? İki tane istedi işte adam. Allah Allah. Yaptığım işe de karışıyor oyun ya. Etimiz yine bitti. Yani senin anomali ve yaratık olmadığını düşünüyorum. Düşünerekten. Şöyle bir dürümünü verdim. Afiyet olsun efendim. Yumuşak ve harika. Teşekkürler. Evet, yaratığa şu an odaklandık. Bakıyoruz. İş arkadaşımız o bizim. Gece vardiyasında çalışıyor bizimle birlikte. Aa, kameram bozuldu benim. Dayı gitme dayı. Aa, yeni bir müşterimiz var. Aa, efendim hoş geldiniz. Üzerinizde başınızda ne var sizin, öyle biraz yaralanmış gibisiniz sanki. Eve var önce biraz bir şey yemek istedim dedim.
Şimdi bu işte bir karışıklık var arkadaşlar. Şöyle bir karışıklık var. Bu gelen müşterinin suratı erkek suratı fakat vücudu kadın vücudu ve kafasındaki şeyin saç olduğunu düşünürsek kollarındaki yaraları ne olduğunu düşünemiyorum. Hani farklı bir şey yoramadım. Büyük ihtimal yaralanmış ve yaratık e, izleri taşıyor. Ben buna günahımı vermem, dürümümü de yapmam yani. Temizinden yani helal kesim dönerimi buna hazırlamam. Gerçekten mi diyor, yüz elli dolar vermiştim diyor, suratıma kapattın diyor. Yapacağın işi göreyim diyor. Olur mu böyle diyor. Kameraya bakmadık bakalım. Stras, Stras de kamera tabii gitmiş, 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 gitmiş. Evet, yaratık abi doğru yaptım değil mi? Yaratık da evet biliyorum. Senin elemanlar, senin elemanlar onlar. yüz ellisini aldım, suratına kapattı ama harika bir işti. Milleti dolandırıyoruz. Bir tane Obin gibi ne yazıyor bu ya? Abi random atma random. Konuşurken normal tepkiler ver mimiklerle. Sanal medyada yaşamıyoruz biz. Niye random atıyorsun? Hiçbir şey anlamadım. Ben bu dayıdan hiçbir şey yapamadım. Ben bu dayıya da hazırlamıyorum. Çünkü nece konuştuğunu hiçbir şey anlamadım. Az önce vermiştim. Düzgün konuşuyordu. Bilmiyorum, onun az önceki dayının kimliğine bürünmüş birisidir bu büyük ihtimal. Ben bunu da hazırlamayacağım. Hiçbir şey anlaşılmıyor konuşmasına baksanıza. Play on on up nine on a skant. Ya git önce konuşmayı öğren gel ya. Bay Tilki yemez bu numaraları. Sen sahtekarsın. Canavarsın. Evet, bunu da doğru yaptık sanırım. Caner abim daha fazla çıkmamış. Evet evet doğru doğru, bu da doğru, bu da doğru. Devam edelim. Bu bana mı bakıyor? Aa, az önceki ablamız yine geldi. Tamamdır, hemen hazırlayalım. Dönerimiz bitmişti. Döner keseceğim. Abi bir döner keseceğim yanında. Benim bir tikim var benim. Tikim gıdıklamazsan çok sevinirim. Tamam, bu ablaya döner hazırlayayım. Bu ablada hiçbir sıkıntı yok da et almamış. Niye et almadı? Niye et kesmiyorsun? Oyun et kes. Tamam. Doldu. Yoğurt. Peynir. Salata. Döner. Her şey olması gerektiği gibi leziz bir döner. Buyurun. Afiyet olsun efendim. Tamam git koşarak eve git git. Hiç normal insanlar yok etrafta. Abi birazdan sen bana fırlayacaksın değil mi ya? Eyvah, sürücüsü olmayan araba geçti. Kıyamet alametiydi bu galiba. Hmm, bir araba geldi. Bir dakika. Etraf niye kırmızı? Aa, kapıyı kapatacaktım.
Kapıyı kapatacaktım, unuttum. Sonunda hatır- aklıma geldi. Kameradan izleyelim bakalım neler oluyor. Aa, kameramı bozdular. Eyvah. Ah, ne oluyor? Öldüm. Hayır. Arkadaşlar, kepenkleri indirmeyi unuttuğum için sürücüsüz araba bizi imha etti. Bizim protokolümüz artık sona ermiş. Bizi kimse hatırlamıyor. Bizi tamamen sildiler, yok ettiler. Artık tutuklandık mı, çukura mı attılar, ne yaptılar bilmiyorum ama değişik sonlardan birisiydi. Kesinlikle bu sonda görmüş oldunuz. Yani ben de gerçekten onu müşteri falan sandım. Bir an unuttum, dalgınlığıma geldi. Arabalar için kepenkleri indirmem gerekiyordu. Ekranda artık kırmızılar belirince fark ettim. Biraz geç kaldım. Bu yüzden de kaybettik. Ama dönerci olayında diğer sonları da hep birlikte görmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.